Kış ayları geldi. Türkiye'nin kalıcı yaz saat uygulaması nedeniyle birçok insan hava daha aydınlanmadan işe veya okula gitmeye başladı. 2016 yılında enerji tasarrufu için alınan kalıcı yaz saati uygulaması kararı vatandaşı bıktırmış durumda. Sabah hava aydınlanmadan iş ve okul yolunu tutan KOCAELİ'Lİ vatandaşlar yaz saati uygulamasından memnun olmadıklarını belirterek uygulamanın değiştirilmesi gerektiğini belirtti.
Şimdi kış saati uygulaması, biz bu konu hakkında tam bir bilgimiz olmadığı için bu uygulamayla ilgili tam bir yorum yapamayız. Ama tabii ki çalışanlar var, öğrenciler var. Bu uygulama onlar için zor olabilir. Mesela uzak mesafede çalışan kişiler vardır. Bu kişilerin atıyorum 8-4 vardiyasına giden insanların daha çok erken kalkması gerektiği. Öğrenciler var. Öğrencilerin sabahın şafak vakti okula gitmeleri daha zor olduğu için, hele kışın havaların soğuk olduğu için bu uygulama kişiye göre değişir. Ben şahsen benimle ilgili bir problem yok. Ama tabii ki çalışanlar, öğrenciler için bu uygulama yanlış olabilir.
Yani çocuklar köpekler oluyor falan, çok korkuyorlar. Yani ben hiç memnun değilim. Geri dönmeli bence. Çocuk diyor ki daha anne sabah olmadı ki diyor mesela. Yani gitmek istemiyor. Daha anne uyumak istiyorum diyor. Karanlık şu anda diyor yani.
Yani bence değiştirilmesi gerekiyor. Yani sabahın köründe, hatta sabah gün aymadan işe gidiyoruz. Ayrıyeten okula gidenler vesaire. Çocuklar bu saatte dışarı çıkmasını ben uygun bulmuyorum. Bence değiştirilmeli. Bence evet, dönülmesi gerekiyor. Yani karanlıkta işe gidiyoruz. Kimin ne yaptığı belli değil sokaklarda, ne olduğu belli değil. Hava aydınlanmadığı için de pek uygun bulmuyorum bu saati.
Vatandaş, çocuklar erken erken yataklarında kalkıp okula veya iş yerine gitmek mecburiyetinde kalıyorlar. Fazla da elektrik gidiyor, onun için eskiye dönülsün.